Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbol oynayacağız. Evet, 12. dakikadayız ve mükemmel bir gol attım. 2-0.
Yapması gerektiğini hemen
Evet, hemen göstereyim. Bakın. Ortaç tak. Romario. 3108'lik kadrom. 3108. Hadi bakalım.
Evet, fark iki oldu. Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncuların sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsun.
Ah. Ben hep uzaktan çekiyorum.
Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
<sighs> Hadi bakalım.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Taç atışı kullanılacak.
Taç bizim oğlum. Nasıl? Herkes Madrid diye bağırıyorlar. Galatasaray seçtiysem Galatasaray
İlginç bir ikili mücadele izliyoruz.
diye bağırırlar.
Top boşta.
Hay sizin ben.
Tehlikeli bir vuruş.
Nakata ne yapıyorsun? Nakata.
Büyük farkla dışarıda. Evet Gökhan, kendine özgü bir Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Ben saçmaladım iyice ha. Bak şut atacak. Topuk pasları fena. Ama benim gollerim fena değildir.
Arnau Martinez. Danjuma.
Bir zaten kadromun yarısı, kadromun yani bu kadroda 4 tanesi mi 5 tanesi mi ne normal yani bu yıl oyuncular, diğerleri hepsi bırakmış.
Arnau Martinez. Dönüşü çok güzel önlediler. Sıkı sıkı konuşabildiler. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Messi!
Uy! <laughs> Messi!
Orada rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
<laughs> Gole bak. Gole bak abi, gole gole.
Yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
90'a. 29.
Skorun 4-0 olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
dakikada 3-0.
Güzel mücadele etti. Umut verici bir pozisyon olsa da hücuma devam etmeyi başaramadılar.
Hadi bakalım Messi. Messi.
Ve şut geldi. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı.
Ah be.
Kaleciyi de kurtarmış oldu. Muhteşem bir savunma performansı.
Ay, Thuram da atıyordu aynısını arkadaşlar.
Top yukarıda.
Aynısını Thuram atıyordu ya.
Anlamak için sağ kenarına bakmak yeterli.
Hadi bakalım. Şu Blind çok gıcık oluyorum.
Gazzaniga topu uzaklaştırdı. Ve herkesi geride bırakan bir gol.
Ne yaptım oğlum ben ya?
Arkadaşlar yarın PES mi atayım? Ya, yarın atamam değil mi? Yok, atabilirim. Yarın PES videosu mu atayım?
Şansını deneyecek.
Yoksa FIFA mı?
Kaleci rakibini Denemeye kesin rahatladı Da sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Yorumlara yazın. FIFA veya... Aa, bende FIFA yok değil mi? FIFA'yı sildim ben. Ya arkadaşlar, ben FIFA beta sürümü mü yoksa eFootball mu oynayayım?
Aktif ikinci korner bu.
Ben FIFA beta sürümü var. FIFA beta sürümü FIFA'dan daha normal, FIFA'dan daha iyi. Beta'da 104 genim.
Savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Şut deneyecek. Maalesef kaçırıyor.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Bakalım bu maç kaç kaç bitecek. Bana 6-0 ve 5-0 falan gelir gibi geliyor. Ama Di Marco ne biçim kayıyorsun sen öyle ya?
Golünü iyi açtı.
Bak şu toğa kayacaksın böyle.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Eminim birçoğumuzun aklından geçen bu değildi.
Ben konuşmayacağım, spiker konuşsun.
Gol yağmuru taraftarı oldukça mutlu etmişe benziyor. Tabii ki atan taraftaysanız.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor. Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerek.
Evet, şut şansı. Ve gol geliyor. Rüzgar gibi esiyor cidden. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık.
Bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Korkunç kısımsa bunun bizi şaşırtmaması. Bayılıyor böyle şeylere.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı. Rakibini hızlıca geç, şuta çeviriyor. Çok güzel bir gol. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Miguel Gutierrez.
Harika bir pozisyon. Bitirebilir mi? Ve topu ağlara yolluyor. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz.
8-0 olacak arkadaşlar.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Kaleye gol geldi. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
11-0.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç...
Son vuruş. Kusursuz bir gol. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Tehlike yaratabilir. Bitirebilecek mi? Ve gol! Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Mükemmel gol.
Ve ikinci golünü atıyor.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Yani arkadaşlar 11-0 bitmez de en az 10-0 12 falan biter bence.
Taç atışı gelecek.
Yani 10 ile 12 arası biter. Bana öyle geliyor.
Ivan Martin. Brian Hill. Ivan Martin.
Çeşitlilik futbolun da tuzu biberi. Yaklaşımlarını değiştirip oyunu daha fazla açmaları gerekiyor.
Enfes bir müdahale. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtar bitirmek istiyor.
Olağanüstü bir gol. Çok klas bir bitiriş.
Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Evet, komik olmaya başladı.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor.
1-1 geçti. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Daha iyi paslar gördük. Messi çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Romario. Neymar. Müdahale geldi. Mükemmel savunma. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Ve müdahale geldi. Şut çekiyor. Top ağlarda. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
Romario kontrolü eline aldı, ileriye doğru gidiyor. Arnau Martinez. Karşı atak gelir mi? Ve maç bitti. Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik.
11-0 bitti arkadaşlar maç ve Romario, yes.
Bomba gibi bir performanstı.
11-0 bitti. Ve 11.
Romario maçın kahramanıydı.
dakikada.
İzlediklerinin ardından aklına
Şu an video 11 dakika oldu. Bakın şurada gösteriyor. 11:24. 11-0. Benim rekorum 20-0 arkadaşlar. Hayır. Turan.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.